İsrail-İran arasındaki o on iki gün, Trump'ın adlandırdığı on iki gün savaşlarından sonra acaba neler oldu? Tel Aviv'e bir gideceğiz şimdi. Tel Aviv'de günlerdir arkadaşlarımız görev yapıyor. Özden Erkuş ve Kazım Özbek. Onların izlenimlerine bir bakalım. Ateşkesle birlikte hayat acaba normale döndü mü?
Füze alarmının, sirenlerin çalmadığı bir gecenin ardından Tel Aviv normal bir güne uyandı. Burası Tel Aviv'in en büyük pazar yeri. Bugüne kadar kapalıydı. Kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte kepenkler de kaldırıldı ve Tel Aviv'in pazar yerinde alışveriş yeniden başladı.
No idea. The only thing that I'm willing
Bundan sonra ne olacağını bilmiyorum ama istediğim tek şey Gazze'deki savaşın bitmesi ve rehinelerin güvenli şekilde evlerine dönmesi.
Merhaba, öncelikle bir Türk'le karşılaştık Tel Aviv'de.
Merhaba,
Aslında çok fazla Türk var. Ee, zaman zaman da karşılaşıyoruz. Ee, şimdi siz burada bir e, börek satışı yapıyorsunuz. Aynı zamanda kıyafet satışı yapıyorsunuz. Ee, bu pazar da bugün ilk kez açıldı. Nasıl geçti o on iki gün, biraz anlatır mısınız bize?
Zor, zor geçti. on iki, on iki gün gerçekten kötü geçti.
İsrailler bu kadar fazla hasar olacağını, füze düşeceğini tahmin ediyor muydu?
Ee, İsrailler şimdi böyle İran'la İran'la beklentilerin altında bir şey geçirdiler. İsrailler daha İran'la herhangi bir savaş olduğu zaman İsrail'de bin sekiz yüz iki bin arası ölüm vakası olacağından öyle şey yapıyorlardı. Tahminleri buydu, askeriyenin şeyi buydu.
Buradaki insanların direnme biçimi hayatlarına devam etmek. Yarın ne olacağından emin değiliz. O yüzden yapabilirken şimdi alışveriş yaptık.
Pazarı kapatmıştık. Günlerdir kapalıydık. Bugün açıldık. İnsanların ve turistlerin gelmesini bekliyoruz.
Öncelikle tekrar işe dönebildiğimiz için çok çok mutluyuz. İsrail'deki atmosfer artık daha güçlü hale geldi. Geleceğin daha iyi olacağını ümit ediyoruz.